Bu sevda bitmez. Ölene kadar da biteceğini zannetmiyorum. Ee, yaşadığımız sürece mobilete binmeye devam edeceğiz. V çatı, Flipper, Bionic, Enduro, yani değişik renklerinden hemen hemen hepsine bindim. Kullandım. Ee, çoğunu e, sahiplendirdim. Yeni sahipleri de memnun. Halen çoğunla görüşmekteyim. Bu mobilete binenler bilir. Mobilete binenlerin çoğunun büyük motoru da vardır ama mobileti alıp evinin salonunda televizyon sehpasının yanında tutanlar da var. Çok güzel bir duygu. Vazgeçemiyoruz. Geri e, saracak olursak askerliğime kadar gidelim. Bir fiil e, askerliğime kadar mobilete bindim. Askerden sonra da bir mez furyası çıktı piyasaya. Biz de tadına baktık. Aldım bir sıfır mez. Onu aldım, bunu sattım. iki yüz elli bir aldım, üç yüz bire geçtim derken mezlerin bütün versiyonlarına bindim. Fan modeli hariç. Bütün ne kadar renk varsa hepsine bindim. Bunlardan sonra bir de Japon furyası çıktı. Japon furyasında da motor büyütme derdindeydik. Gençliğin de verdiği şeyle ne kadar hızlı gidebilirsek o kadar havamız oluyordu. Fakat e, yaşımız biraz ilerledi. Biraz nostalji yapalım dedik. Ne yaparız, ne yaparız? E, yaklaşık tabii ki bir askerden sonra bir yirmi beş yıl geçti. Tekrar bir mez aldım. Mez istediğim temizlikte değildi. Temizini bulamadım. Onu sattım. Başka ne yapabilirim dedim. on beş yaşıma geri gittim. Ya dedim biz çocukken ee, mobilete biniyorduk. Mobilet arayışına girdim. O esna aradım. Aldıklarım bazıları temiz çıktı, bazıları çıkmadı. Bazılarını beğenmedim. Tamir ettim, revizyon yaptım, sattım. Bazen sıkıldım, değişik modelini aradım. Hemen hemen neredeyse tekrar bütün modellerini aldım, hepsine bindim, çoğunu sahiplendirdim.
Şu anda Mobilet'in en son versiyonu olan Süper elli iki olan bir modeli var. Bunu bir yaşlı amcadan aldım. Ufak tefek dokunuşlarla fabrikasyon bir hale getirdim. Ee, bazı e, videolar amatör olarak çektim fakat e, tam olarak e, çoğu kitleye hitap edemedim. Dediğim gibi bu sevda, bu sevda bitmeyecek. Bunun zevkini süreceğiz. Herkes benimle, ben ise kendimle yarışıyorum.
Ya o makineyi üreten fabrika sizi bir görse var ya, vallahi billahi ta memleketinden kalkar gelir buraya, sizi var ya burada on beş dakika döver, dinlenir, bir on beş dakika sonra bir daha döver.
Peki neden abi?
Şu adamın sıfata bak Allah aşkına, şu adamın, şu makineyle şu adamın sıfatına bak, çekilir mi Allah aşkına ya? Allah Allah.